Evet, anlat bakalım. Şimdi efendim, adaylık benim hakkım. Sakin gücüm, ben Gandhi'yim. Peki bu kez başarabilecek misin? Ee...
Kemal olmaz, Twitter'da saçmalayıp duruyor.
Ya ben?
Neden olmasın?
Seni neden aday yapalım? Bunu akşam onda Twitter'dan açıklasam. On seçim kaybettin. Galiptir bu yolda ee, mağlup denmiyor muydu? Yok, bu o değil.
Seçilirsem ilk üç dakikada dövizi düşüreceğiz.
Soru neydi?
on üç dakikada enflasyon tek hane olacak. Genel başkanım dururken bana aday olmak düşer mi? Aslında düşer bence.
Ben başbakan olacağım.
Bana aday olmak çok yakışıyor biliyor musunuz? yirmi üç dakikada muazzam medeniyetler seviyesini yakalayacağız. Hepsini hesapladık. Kendimi taca atmam yani.
Belediye başkanları görevini yapmalı. Belediye ile neden ilgilenmiyorsun?
Ben çok belediye insanı değilim ya. Ben daha çok böyle açılış, miting.
Püh, tabanı Ekrem'e ikna etmiştik. Bir sürü fidan diktiydik. Sökelim mi onları?
Benim yorum yapmam doğru olmaz.
Onun yorum yapması doğru olmaz. Onu yok gibi düşünün. O yok ama kim var? Aa, ben varmışım. En güçlü yönünüz?
Ee, altılı masa.
Kayak yapmak. Evet.
Beş yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Başbakan olmuşum, yirmi sekiz Şubat kararlarından yarım kalanları uyguluyorum.
Yakışıksız bir soru bu. Neyi ima ediyorsunuz?
Tatil yaparken görüyorum. Batılı büyükelçilerle kayağa gitmişiz. Sohbet, muhabbet, balık. He?
Bol rakımlı bir yerde görüyorum kendimi. Kazanırsak Çankaya'da, kaybedersek de gene yüksek rakımlı bir yerler olabilir.
Yahu konuşsana.
Ben konuşursam hiç kimse için iyi olmaz. Ben dahi.
Niye ki? Bir konuş da görelim.
He böyle he böyle.
Oo. Yalnız belediye başkanları yorum yapmamalı.
Özür dilerim, sustum.
Belediye niye çalışmıyor?
Dikkat çekmemek için icraat yapmıyorum.
Mülakatlar bitti. E sonuç ne? Aday mıyım şimdi? Ben değerlendirmemi yapıp size döneceğim. Hanginiz bu seçimde en çok oy getirecekse o aday olacak. Peki. <laughs> Ama hiçbiriniz umut vaat etmezse? Ee, evet evet en doğal hakkınız tabii. Çıkabilirsin. <laughs> Öf, gene ihale bana kalacak gibi.